Niyet ettim Allah rızası için orucumu bozmaya. Niyet ettim Allah rızası için dört rekat öğle namazı kılmaya. Kardeşlerim, böyle bir niyet İslam dininde yoktur. Şimdi hemen şaşırıp bu adam ne anlatıyor deyip yani geçmeyin. Hayır, iki dakika dinleyin. Allahu Teala Maide üçte der ki El yevme ekmeltu lekum dinekum. Bugün sizin için dininizi kemala erdirdim. İslam dini o gün mükemmel bir hale gelmiştir, tamamlanmıştır. O günden sonra ne yeni bir ibadet gelebilir ne de eksilebilir. Bu demek ki o gün dinden neyse bugün de dindendir. O gün dinden olmayan bugün de dinden olamaz. Şimdi sorarız. O son ayet inene kadar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize niyetin dil ile yapılacağını, yani dil ile yapılacağını söylemiş midir, öğretmiş midir? Bunun cevabı kesinlikle hayır. Buna ne Kur'an'dan ne de sünnetten bir delil vardır. Niyetin yeri kalptir, dil değil. Orucu bilerek başlaman veya onu bilerek bozman senin niyetindir. Yani niyetin kalpte yerine gelmiştir. Namazda bilerek durman, öğle namaza mesela bilerek durman senin niyetindir. Niyetin yerine gelmiştir. Dil ile telaffuz edilmez. Bu bir, yani dinde yeri yoktur. Bu bir bidattır. Yani sonradan ortaya çıkmış batıl bir ibadettir. Ve bununla alakalı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslim hadisinde çok açık ve net der ki Men amile amelen leyse aleyhi emruna fehuve raddun. Kim bizden olmayan bir amel işlerse, yani bir ibadet yaparsa o reddedilir, kabul edilmez. Yani kardeşlerim, kısaca Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine geri dönmemiz gerekir.